Twin Turbo dört K kanalından herkese merhabalar. Bugünkü konumuz B M W i dört kırk E-Drive. Yani arkadan itişli yaklaşık üç yüz kırk beygirlik modeli. Bu otomobil elime geçmişken size birazcık anlatayım dedim. Çünkü elektrikli otomobiller insanların kafasında tabii ki de çok fazla soru işareti bırakabiliyor. Çünkü çok alışık olduğumuz bir sistem, bir güç değil. Ama bana sorarsanız en azından benim için bu otomobil geleceğin elektrikli olduğunu kanıtlar oldu. Bunun için birkaç çok iyi sebep var ama isterseniz ondan önce aracın birazcık dizaynından bahsedelim. Bu dört serisi tabii ki de geldiğinden beri hep birazcık controversial olmuştur. Bu böbrekler genelde insanlar tarafından çok sevilmedi. Ama ya insan gittikçe alışıyor gerçekten. Bu benim test ettiğim yaklaşık dördüncü dört serisi şasisi. O yüzden alıştım ve ızgaralar böbreklerde siyah olunca ben açıkçası bir sorun yaşamıyorum. En azından kendisini belirtmekte, insanlara dikkat çekmekte hiçbir sorun yaşamıyor. Bence bu hep Audi'nin yaşadığı bir sorundu. B M W böyle çözmeye karar vermiş. Altında aktif hava kanallarımız var. Gerektiğinde açılıyor, gerektiğinde kapanıyor. Isınması vesaire çok iyi ayarlayabiliyorlar. Üstleri tabii ki de kapalı çünkü bir elektrikli otomobilde en azından radyatörlere vesaire o kadar ısı gerekmediği için böyle bir ihtiyacı olmamış. Bunda lazer farlarımız mevcut. İçindeki maviler vesaire gerçekten ya muhtemelen gerek yok öyle bir farlar, yalan olmasın. Ama benim çok <laughs> hoşuma gidiyor. Ya ben beğendim diyebilirim. Yalnız bu arabayı önden çarpsam gerçekten gidip bir yerde ağlarım. Bu farların ne kadar olduğunu düşünmek bile istemiyorum. Harbiden düşünüyorum. Ben de zaten bir süre Borusan'da staj yapmıştım ama o zaman lazer farlarımız yoktu. L E D farlarımız vardı. Onlar da gayet pahalıydı. Bunu artık düşünemiyorum bile. on dokuz inçlik M Sport jantlarımız mevcut. İçinde çok ciddi frenler var. Çünkü bu otomobilin ne kadar ağır olduğunu bir tahmin etmenizi istiyorum. dört serisi dediğim gibi en pa-, büyük paketi de değil. Yani arkada motorlar var sadece. seksen kilowattlık batarya. iki saniye bekleyeceğim. Tahmin edin bu arabanın ağırlığını. Ondan sonra söyleyeyim. O sırada şu güzelliğe bakın. Şile'ye geldim ya. Gerçekten çok güzel. Otomobil iki nokta bir buçuk ton. Yani böyle küçük gözüktüğüne bakmayın. Sportif atik duruyor ama gerçekten ağır bir otomobil. Bu sürüşte hissediliyor mu? Ona da sonradan geçeceğim. Ben otomobil dizaynını çok beğeniyorum diyebilirim yalnız. Bu Nardo grisinin içine turuncu flagler atılmış boya da gerçekten çok iyi duruyor. Dediğim gibi bunu da bir yere çizerseniz boyamanın ne kadar olduğunu düşünmek bile istemiyorum. Biraz yanına geldiğimizde ise M-Sport paketi olduğu için tabii ki de logolarımız mevcut. Birazcık daha siyah sportif detaylar, bu krom çıtaları vesaire normal paketlerde öyle. M-Sport'da siyah geliyor. Tabii ki de sunroofumuz mevcut. Ee, elektrikli bir otomobil olduğu için biraz vergi avantajı var. Fiyatından hemen bahsedeyim. iki nokta bir milyon bu otomobil şu an. Yalnız ben bunun yerine aslında M elliyi de düşünürdüm. Onun da fiyatından bahsederiz. Ama elektrikli olduğu için dediğim gibi biraz vergi avantajı var. Ve getirirken o yüzden full opsiyon getiriyorlar. Bu arabada isteyebileceğiniz her şey var. İçine geçtiğimizde daha çok bahsederiz, dışarıdan çok belli olmuyor ama.
Ön tasarımı bana sorarsanız gayet güzel. Ben Gran Coupe'leri her zaman sevmişimdir. Ama ya bu kasada kupe de çok yakışıklı gerçekten. Yani o arka tasarımı ön ne kadar ilginç olsa da çok klasik yakışıklı bir Grand Tourer tasarımına sahip kupe özellikle. Ben çok seviyorum. Hem bu Gran Coupe de gayet iyi ama dediğim gibi kupe tasarımı bu kasada gerçekten çok iyi olmuş. İsterseniz birazcık da arkasına geçelim. O tasarımdan biraz daha bahsedelim. Evet, şimdi otomobilin arkasına geldiğimizde ise egzoz çıkışı göremiyorsunuz tabii ki de. Ama onun yerine gerçekten bak, tamam elektrikli otomobili böyle yapacaksanız benim gerçekten sorunum yok. Kocaman difüzörler mevcut. Bu tabii ki de yüksek hızlarda aynı zamanda stabilitede de işe yarıyor ama buradaki genel olayı estetik ama ben kesinlikle beğendim diyebilirim. Böyle difüzör koyacaksanız egzoz çıkışı olmasına gerek yok. Farlarımız dört kupesinden tanıyabileceğiniz gibi i dört logomuz tabii ki de mevcut. Yalnız bu otomobil iki bin yirmi iki model, ona rağmen ellinci yıl logosunu elde etmemiş. Acaba elektrikli otomobillerde koymuyorlar mı onu? Çünkü aynı zamanda etrafta mavi balkada koyuyorlar. Emin değilim, eğer biliyorsanız lütfen bana haber verin. edrive kırk modeli bu dediğim gibi seksen kilowatt saatlik batarya, arkadan itiş, üç yüz otuz beş beygir. Ya şöyle diyeyim, performansı gayet iyi tabii ki de ama ben bir M elli ile düşünürdüm. Sürüşüne birazcık daha geçeriz oraya. Difüzör mesela çok şık. Bu M Spor'da Nardo gri renk geldiği için difüzör birazcık daha böyle içeriye harmanlanmış gibi duruyor ama bana sorarsanız gayet iyi. Arkasına gelmişken biraz isterseniz bagajından bahsedelim. Bu Gran Coupe'lerin tabii en büyük avantajı bu. Sportback bagajı mevcut. İçine eşya atmak tabii ki de çok kolay. Gayet güzel bir hacmi de var. Buraya koyacağım litresini. İsteyebileceğiniz ve böyle bir arabadan bekleyeceğiniz bütün oyuncaklar mevcut. İşte koltukları buradan yatırmak, işte kancalar, altta bir şarj. E, tabii ki run flat olduğu için lastik tamir kiti var. Şarj kablomuz biraz yer kaplıyor burada. Hem eve takabileceğiniz priz tarzı hem de şarj portlarına takabileceğiniz normal kablo mevcut. Bana sorarsanız gayet şık olmuş. Yani dört Gran Coupe'yi birisi bu bagaj sebebini alırsa kesinlikle anlarım. Tabii arkada da birazcık daha girip çıkmak pratik. Oradan da bahsedeceğiz birazdan. Ben gayet beğeniyorum. Yani pratik bir arabada gerçekten aileye de gider. Şimdi isterseniz arka mekanına geçelim. Evet, şimdi isterseniz birazcık arka mekanına geçelim. <laughs> Muhtemelen bu otomobilin en zayıf olduğu noktadır. Öndeki koltuk sürüş pozisyonumu ayarlı ve göreceğiniz gibi diz mesafesi iyi değil. Ben burada sıkışıyorum, hani koltuğumu bayağı geride kullanıyorum, kabul ediyorum. Hatta bakarsanız bu baş mesafesi ortadaki pillar'ın arkasında, hani gerçekten geride kullanıyorum ama yani diz mesafesi bir üç serisinden zayıf, onu söyleyebilirim. Neden olduğunu tam olarak bilmiyorum. Muhtemelen bu koltukların dizaynlanma e, felsefesinden dolayı birazcık daha gömükler. Ama kalite olarak herhangi bir sorun yok. Çocuk taşıyacaksanız bir sorun yok. Yetişkinler için yani kısa yolculuklarda da bir sorun yok. Baş mesafesi de olduğu kadar gördüğünüz gibi. Burada klima menfezlerimiz mevcut. Bir B M W'den tabii ki de beklersiniz ama artık. Kol dayamamız da mevcut. Bardaklıklarımız burada var. Hani gayet güzel ama bir B M W'den bekleyeceğiniz tarzda. Ki bu otomobil fiyatını da düşünürsek hani beklerim kesinlikle. Ama dediğim gibi hiçbir eksikliği yok aslında. Sadece birazcık dar. Bir de nedense koltukların arkasında file yok. Bunlar sanırım M dört koltuğu olduğu için M Sport koltukları. Bunlar da gelmiyor. O da bence gelse falan olmayabilirdi. Ama genel olarak kalite hissiyatı güzel. Sadece birazcık dar ara-, arabanın arkası.
Şimdi isterseniz birazcık da önüne geçelim. Gelin orada. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz birazcık iç mekandan bahsedelim. Ya ben B M W iç mekanlarını gerçekten beğeniyorum. Özellikle bu son nesilde. Ben de eskiden F otuz kasa üç yirmi sekiz i vardı. Onun iç mekanı gerçekten beni heyecanlandırmıyordu. Hani yine kaliteli bir mekandı. Ama bu yeni tasarımlar gerçekten çok hoşuma gidiyor. Tabii aslında bu en yeni tasarım da değil. Bu üç serisinden kalma bir alt mekan tasarımına sahip ama bence yenilerinden daha iyi. Yenileri birazcık fazla minimalist kalmış. Burada istediğiniz tuşlar mevcut ve daha fazlası değil. Ve aynı zamanda B M W i X'ten son seviye multimedya sistemini almış oluyorsunuz. Ya ben size söyleyeyim, B M W'de alabileceğiniz en iyi iç mekan budur. Daha başka bir şey değil. Ee, Android Auto ve Apple CarPlay var. Kablosuz çalışıyor. Kablolu da kullanabiliyorsunuz. Ben kablolu kullanırdım. Çünkü evet kablosuz çalışıyor ama bazen takılıyor ve sonra takılmadan geri dönmesi sürüyor biraz gerçekten. Ben uğraşmazdım şahsen. Hem telefonunuzla şarj etmiş oluyorsunuz. Kablosuz şarj portu var ama benimkisini çok yavaş şarj etti. Ben çok önermem orayı. Ama ekran mükemmel, kontrast hepsi çok iyi. Yaklaşık on iki inç olması lazım ikisinde. Buradaki karbon fiber detaylar mükemmel, kalite son nokta. Benim bir tek bu B M W iç mekanlarına beğenmediğim bir şey varsa şu M Sport yeni direksiyonlar zayıf. Beğenmiyorum nokta yani. Çok yumuşak, çok şey atlı, biraz fazla kalın. Hadi kalınlık hep B M W'de vardı ama ben bu direksiyon dizaynını hiç beğenmiyorum. Yakın zamanda yeni B M W iki yirmi i Aktif Tourer denedim. Onda yeni M Sport, e, direksiyonu var. B M W evet eski yollarına geri dönmüş. O çok daha iyi duruyor. Hatta yani arabanın gerisini o kadar beğeniyorum ki bir tane almış olsam muhtemelen onu da eklemeye çalışırdım. Yani normalde çok yapacağım, uğraşacağım şeyler değil ama bu direksiyon tasarımını sevmiyorum. Yani ergonomisinde de bir sorun yok. Tutmak gayet kolay, gayet rahat ama tasarım hoşuma gitmiyor. Eski F otuzlar alabileceğiniz M Sport direksiyonda bence mükemmeldi. B M W o konuda çok iyiydi. Burada biraz bozmuşlar. Hani resmen direksiyonu M Sport yerine başka bir standart konfor paketi opsiyonu yapabilsem yapardım. O kadar diyeyim size. Direksiyonla ilgili biraz fazla takıldım. Kusura bakmayın. Ee, istediğiniz her şey mevcut. Isıtmalı koltuklar, zaten otomatik klimanız var. Yalnız elektrikli otomobil olduğu için elektrikli klimayla uğraşmak biraz uzun iş. Bu M dörtte gelen M Spor'lu opsiyonel koltuklar mevcut bu otomobilde. Rahatlar. Biraz sertler yalnız. Yalnız bu sertliği her B M W'de sıfır aldığınızda öyle. Zamanla bunlar biraz yalandıkça ve yayları geliştirdikçe çok daha rahatlaşıyor bu koltuklar. O yüzden yeni B M W alıyorsunuz, buna dikkat edin. Hani her böyle, her seferinde böyle kalmıyor. Devam ettikçe rahatlıyor gerçekten koltuklar. Ee, pratikliği de gayet iyi. Gayet güzel portlarınız var. Type-C girişleri donatılmış. Tabii ki de yeni moda. İç mekan opsiyonlaması olarak da ben kesinlikle bu rengi opsiyonlardım. Ya bu ya gri derdim. Karbon fiber gerçekten yakışmış. Kalite dediğim gibi son nokta. Cam tavan mevcut. Yani genel olarak iç mekanı çok beğendim diyebilirim. Harman Kardon ses sistemi de herhangi bir premium otomobilde alacağınız opsiyonel bir ses sistemi kadar. Çok etkileyici değil, yalan olmasın. Ama ederi ve ben opsiyonlardım çünkü böyle otomobillerde bence almışken kesinlikle ses sistemini almak da mantıklı. Ben o genel olarak beğendim diyebilirim o yüzden. İsterseniz birazcık sürüşüne geçelim artık. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz B M W i dördün birazcık sürüş deneyimlerinden bahsedelim.
Ya otomobilin süspansiyon mükemmel diyebilirim. Aracın iki nokta bir ton olduğunu gerçekten hissetmekte çok zorlanıyorsunuz. Evet, bazen aracın ağır olduğu belli oluyor ama hiçbir noktada evet bu araba iki nokta bir tondur demiyorsunuz gerçekten. Aracın arkası biraz gezebiliyor çünkü evet torklu bir motor gerçekten ve torkunu bir anda veriyor. Arka tekerlekler bunlarla başa çıkabilmek için biraz zorlanabiliyor bazen. Ama ön çok stabil, çok sabit. Gerçekten tutunmak istiyor. Bu tabii de bir B M W klasiği ön nokta yani. O yüzden önüne noktayı koyuyorsunuz, arkası takip etmeye çalışıyor ama genel olarak gayet kapabiliteli bir otomobil diyebilirim. Şimdi Şile'nin o eski rally etapları yollarına gidiyorum şu an. Orada birazcık deneyeceğim otomobili çünkü çok merak ediyorum elektrikli otomobil nasıl acaba o tür yollarda. Motorun çok atiklik kazanması gerekiyor gibi hissediyorum ama dediğim gibi ağır bir arabada aynı zamanda ve ağır araba genelde dar yolları sevmez. Bu aracın birazcık önüne güveniyorum. Bence beni yarı yolda bırakmaz. Yarı yolda bırakabilecek tek şey menzili. Şu an yüzde otuz üç bataryamız var ve yüz altmış kilometre menzili gösteriyor. Yani yüz altmış kilometre ise tamam ama muhtemelen agresif kullanınca bu düşecek. Ya işte elektrikli otomobilde böyle bir sorunu var. Dün gelecektim aslında ama yapamadım. Böyle yerlere full şarj gitmek ya da en azından yüksek şarjlarla gitmek daha mantıklı olabilir. Ama ben verimliliği konusunda gayet iyi buldum aslında arabayı. Yani Eco Pro'ya atınca ki Eco Pro'da kesinlikle gezebilirsiniz. Ben mesela başka hiçbir B M W'de Eco Pro'yu ellemiyorum ama ben bu arabada genel olarak Eco Pro'da geziyorum. Çünkü torku çok fazla, güçten kesmiyor. Rejeneratif frenleme, yani tek ayağınızı sürebilirsiniz bu arabayı aslında. Sadece tam dururken frenlemeniz gerekiyor. Mesela düz giderken önünüzde bir araba görürse, o araba yavaşlıyorsa kendisi rejeneratif frenliyor ama sizi çok rahatsız etmiyor alıştıkça özellikle. Ben beğendim diyebilirim. İşte brake hold vesaire var. Eco Pro ben bu arabada çok mantıklı buldum diyebilirim. O yüzden normalde Eco Pro'da geziyorsunuz. Canınız şeklinde sporta atıyorsunuz. Vallahi hepsinde de gayet iyi diyebilirim. Spora süspansiyon biraz sertleşiyor ama adaptif süspansiyon olmasına rağmen bunu dört yirmi yedide de yaşadım. Çok fark etmiyor aralarında. Eco Pro'da da gayet iyi, Spor'da da gayet iyi. Ama konfor olarak da bence güzel bir orta nokta bulunmuş. Aracın ağır olması biraz süspansiyonda çalışmasına izin veriyor. Tabii bu kadar ağır olması biraz virajlarda sorun yaratabilir ama ya B M W farkı orada ortaya çıkıyor. Premium bir arabadan elektrikli otomobil yapmak daha mantıklı sanki. Bir tek işte bu araba i dört aslında dört serisi altyapısında, yani doğuştan bir elektrikli otomobil altyapısından doğmamış. Onun negatiflerini birazcık bagaj yerinde görüyorsunuz. Önde bagaj yok. Olabilirdi kesinlikle. Bakıyorsunuz içeriye. Özellikle bu arkadan itiş modeli olduğu için çok bataryada vesaire de yok. Bayağı yer boş yani orada. Oraya bagaj koyabilirlerdi ama belli ki belirli bir güvenlik standartı vesaire tutuyor onları. O yüzden orada biraz sorun yaşayabiliyorsunuz ama ben genel olarak büyük bir eksisini gördüm diyemem. Gelin bakalım birazcık e, viraj yollarda nasıl.
Araçta Pilot Sport lastikler var burada, belirtmek isterim. Buraya da geçen e, Cupra Formentor'la geldim. O da gayet iyiydi. Frenler kocaman olduğu için gayet iyiler aslında. Evet, elektrikli arabanın ya bu şeyliği çok iyi. Gücünü çok lineer de verebiliyor. Ama kaç yaptığınızı gerçekten hissetmiyorsunuz bu arabayla, onu söyleyebilirim. Öyle bir negatifi var. O yüzden biraz dikkatli olmanız gerekiyor ki evet, frenler iyi olabilir ama araba aynı zamanda ağır da. O yüzden normal bir performans frenine denk geliyor. Ben bu arada Eco Pro'dayım şu an, yani spora falan attığım yok. Gayet Eco Pro'da gidiyorum. Ki bence gayet yeterli. Yalnız otomobil biraz işte Şile'nin o asıl uzun hızlı yollarından geldim. Orada biraz ısındı. O yüzden biraz ara verdim. Bataryası çok hızlı gitmeye başlamıştı. Şimdi şu soğuttum. Burada biraz deneyelim artık. Görelim bakalım. Çok iyi ya. Acayip akıcı yalnız otomobil. Gerçekten acayip akıcı yani. Bu elektrikli otomobil sevmeyenleri gerçekten anlamıyorum. Ben kesinlikle bir tane isterdim. Tabii ki de bir benzinlimiz olsun da yani günlük kullanımda bu daha iyi bir araba. Orası öyle yani. Şu an hızlı hissediyorum gibi kesin gözükmüyorumdur. Çünkü GoPro genelde hep birazcık adil davranmıyor bana. O kadar güzel viraj alıyorum, hiç belli olmuyor orada. Size yavaş geliyor olabilir ama ben, ben güzel bir tempoda gidiyorum. Eco Pro'dayım bu arada. <laughs> Yani spora falan hiç atasım gelmedi, yalan olmasın. Öyle hafif süspansiyonla salınımları var ama daha da hani böyle lineer gitmenize yardımcı oluyor. Tabii ki ne de olsa şey bir yol değil bu çok. Yani tertemiz bir yol değil. O yüzden birazcık affedebilen süspansiyon da işe yarıyor. Evet, yani işte beklediğiniz kadar. Biraz ağır bir araba tabii ki de. O yüzden lastikler bir yerden sonra ne oluyor kardeşim diyor. Hafif bir arabaya göre şimdi kapabilitesi çok yüksek ama araç gitti mi biraz daha az hata payınız var. Çünkü ne de olsa ağır bir araba. Eğer dengede tutamazsanız biraz şey oluyor. Geri toplaması zor. Tabii modern bir araba yine yardımcı oluyor ama dediğim gibi onu da göz önünde bulunmak lazım hani. Hızlı bir benzinli arabayı da benzetmemek lazım bazı yerlerde. Çünkü onlardan ciddi bir ağırlıkları var. Ama ağırlık merkezinin aşağıda olmasa tabii ki de yardımcı oluyor. Ama şunu bilmek lazım, yardımcı oluyor. Yani kompanse ediyor diyebilirim en fazlasındaki, onu da yapamıyor. Hani eksiklerini oradan gidermeye çalışıyor ki bir yere kadar gidiyor. Yani genel olarak başarılı. Ama dediğim gibi bir benzinli otomobilin hafifliği bu otomobilde yok. Biraz ağırlığını çok işte dar virajlara vesaire girerseniz hissediyorsunuz. Normal yolda gerçekten hissetmiyorsunuz da. Yani kime bu araba iki nokta bir ton desem şaşırıyor. Ben de şaşırdım. Hani ben de bakmadan bin sekiz yüz falan derdim hani maksimum. B M W'nin süspansiyon teknolojisi burada çok belli oluyor o yüzden. Hoppa. Ya tabii çok küçük bir araba da değil, o yüzden hani ona da dikkatli olmak gerekiyor.
Frenler de iyi ama dediğim gibi ağır bir araba. Ama ya, ya B M W olduğu belli oluyor otomobil. Yani bir B M W farkı var. Bir Audi, bir Mercedes'ten böyle yollarda biraz daha sizi evde hissettiriyor. Öyle çok ciddi bir fark var demeyeceğim ama kesinlikle daha oturaklı böyle yollar için. Oh, klimayı da açtım. Klimayı belki kaparsam biraz daha iyi olur ama hava gerçekten sıcak. Şimdi size bir soru sorayım. Ben de cevabını bilmiyorum çünkü merak ediyorum. Araştırmadım, yalan olmasın. Acaba böyle arabalarda mesela normal arabalarda klima açmak aracı soğutmaya da yarıyor ya. Elektrikli otomobillerde de yarıyor mudur acaba? Merak da ediyorum. Öğrenmek lazım. Ama bir şey mi? Michelin Pilot Sport dört tam bu aracın lastiği. Çünkü biraz yumuşaktır ve çok hissiyat vermez ama ya bu arabalarda artık acayip bir hissiyat aramıyorum. Ama aracın ağırlığıyla çok iyi başa çıkıyor. Hafif arabalarda o kadar gerek yok yalnız. Hafif arabalarda birazcık daha tepki almak için Continental vesaire deneyebilirsiniz. Ben size söyleyeyim, ya da Goodyear. İkisi de gayet iyi oluyor. <laughs> Büyük bir araba tabii. Pozisyonlaması daha zor. Bakalım isterseniz biraz daha spor alalım artık. Fark var mıymış? Evet, fark var. Arkası geliyor. E S C en iyi arkadaşım. İyi yardımcı oluyor gerçekten. Valla EcoPro'da daha güzel gidiyor aslında. Burada biraz <laughs> agresif gaza basıyor. Aracın direkt arkası geliyor. Böyle asfaltlarda bu kadar tork arkadan itiş sadece biraz şey yani. Dikkatli olmak gerekiyor. Belki konfor daha bir adabı olur bu arabanın. Bakalım. Arkada da karpuz var. Karpuz iyice etrafa gidiyor böyle. Güzel ama ya. Hoppa. Tabii abi, yani tamam burası az kullanılan yollar ama kesinlikle karşınıza bir araba gelmeyecek gibi davranmayın. Çünkü sadece bir kere gelmesi yetiyor.
Onu da unutmamak lazım. Ki buradan insanlar genelde hızlı geçiyor. Öyle bir durum da var. Ne de olsa zevkli yollar. Bilen biliyor. Ama ya elektrikli araba çok mantıklı geliyor bana ya. Biraz daha mesela Lamborghini'de artık süper kapasitörler geliyor. Onlar gelse, o tarz bir hafif elektronik teknolojisi olsa bu elektrikli otomobiller için. Ya hiçbir dezavantajları kalmayacak resmen. Çok güzel gidiyor ya. Çok akıcı. Ama evet, limitlerine birazcık daha hızlı varıyorsunuz bir benzinli otomobile göre. Viraj kapasitesi konusunda. Yine de B M W olduğu için gayet yukarıda. O yüzden acayip de dert etmiyorsunuz yani. Ama dediğim gibi sadece limitlerine birazcık ulaşmak daha kolay. Bir de hani bir hata yaparsanız sizi daha ağır cezalandırıyor. Çünkü ne de olsa bu lastiklerde artık bir limiti var yani. Fizik kurallarını kimse bükemiyor. Ama teknoloji çok gelişti gerçekten. Ya böyle bir elektrikli otomobil denemeniz lazım. İşte şeridimde kalayım derken. Çok iyi ya. E, işimi seviyorum, onu söyleyeyim. İşim güzel işim ya. Başka bir iş istemezdim valla. Başka bir işim olmasa da olur yani. Fren modülasyon konusunda çok iyileşti bu arabalar ya. Yani B M W'nin burası güzel. Mesela Mercedes'te ben o kadar frene güvenemiyorum. Ama bu arabada biraz daha modülasyon güzel. Daha lineer. İşte B M W'nin farkı da bu yani. Herkes için fark edecek bir fark değil. Onu söyleyeyim. Bazı insanlar için bir Mercedes daha uygun olabilir gerçekten. Audi tam orta nokta. Yani Audi hiçbir şeyde özel diyemem. En azından bizim ülkeye gelen modellerde öyle bir özelliğini göremiyorsunuz. Ama yani <laughs> elektrikli otomobil de çok güzel ya. Bir tek işte yani ne kadar ses çıkarıyor. Dışarıya ses çıkarıyor onu biliyorum da artık yasal olarak çıkarması lazım çünkü. Ne kadar çıkarıyor acaba? Bakalım böyle dar virajlarda biraz onu hissediyorsunuz. Koltuklar da fena tutmuyor. Fena değil. Bu araba çok akıcı ama ya. Direkt akıcılığını sevdim yani.
Biraz ağır ama işte birazcık daha bile şey olsa manyak olacak. Ama iki nokta bir ton gibi değil, onu kesinlikle söyleyebilirim ya. Bu arabaya iki nokta bir ton demek zor, zor gerçekten. Şu ön özellikle yani çok daha hafif arabalarda çok daha kötü önler var kesinlikle. Ön aks bayağı bir iyi tutuyor. Fren de modüle etmesi kolay. O yüzden de nazik nazik gidiyorsunuz. İnşallah karpuz ekipmanlarımı gömmüyordur. Ama bakmak lazım sonra da. Güzel. Bayağı rally tabii ya. Şuna GoPro ve hak vermiyor ya. Bitiyorum bu işte. Orada sol yazmasa yemin ediyorum burada sol olduğunu anlayamazsınız. Hoppa. Hoppa. Bayağı havalıyorsun ya. Bu kadar zorlu yolları bu kadar sürreal bir şekilde almak çok ilginç gerçekten.
Bakalım. Burada hafif sport alacağım. Yolda kalabiliriz belki ama. Burası baya baya ralli tabii ya.